Çok zor manzarayla karşı karşıyayız. Ben açıkça söylemek istiyorum ve sorarlarsa yabancı yatırımcılara da söylerim. Yani bu ekonomi programının bu hızıyla biz kış aylarında yine bir döviz krizine gireriz. yüz elli bin kere söyledim, alnıma da bir dövme yaptırıyorum burada. Türkiye'nin içine düştüğü durumda kazan kazan, hatta kazandırıcı hiçbir çözüm yok. Daha az kaybet, daha az kaybet çözümlerine alışmak ve bedelini de ödemek zorunda kalacağız.
Atilla Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yeniden sizlerle temas kurmak çok güzel. Vatan hasretini böyle gideriyoruz. Burada iklim değişikliğinin en feci yüzünü yaşıyorum. Gündüz çöl sıcakları, yani arabanın içinde oturamıyorsunuz. Gece böyle dolu yağıyor. Şu anda da ısı yirmi derecenin altına düştü. Gerçekten bir iklim felaketi yaşanıyor yani. İşte bugün ekonomide bir haber vardı. Amerika'da mısırın yüzde yirmi beşi tarlada kavruluyormuş. Kanada'da da böyle. İnsanlık hatalarının bedelini ödüyor. Biz de seyrediyoruz açıkçası.
Evet, maalesef geri dönüş de kolay değil. İklim değişikliği ve para politikası, maliye politikası gibi olmuyor. Bunu değişik, bunu kaldırdı.
<laughs> Aynen. U dönüşü yapamıyorsun hemen.
Şimdi Atilla Bey, bu hafta ne konuşacağız? Bu hafta biraz yabancının gözünden Türkiye konuşacağız. Özellikle e, Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın e, J P Morgan'la yaptığı, yatırımcılar yaptığı toplantı e, çok konuşuldu. Hala da onun yansımaları devam ediyor. Siz Amerika'dasınız. Yatırımcılarla, bazı kurumlarla görüşüyorsunuz. Hem kendi tespitlerinizi hem onların Türkiye'ye bakışını size soracağım. İstiyorsanız önce şuradan başlayalım. Yabancılar Türkiye'yi nasıl görüyor? üç ay öncesine göre, dört ay öncesine göre daha mı pozitif görüyor? Türkiye yatırım yapmayı düşünüyorlar mı?
Yani son hafta kimseyle görüşmedim ama bu toplantının içeriği hakkında bir iki tane e-mail geldi. Gerçekten gerek Mehmet Şimşek gerek Gaye Erkan'ın başarılı sunumlar yaptığı ve soru cevapta da gayet tatmin edici oldukları kulağıma yansıdı. Bugün de zaten Bloomberg H T'de Burak kardeşim başarılı geçtiğini söylemiş. Ben buna inanıyorum açıkçası. Zaten Mehmet Şimşek yani yirmi üç yıldır bu işi yapıyor çeşitli kapasitelerde. Gaye Hanım da herhalde on sene Wall Street'te sadece yazmadı, o da eminim konuşmuştur. Güzel şeyler söylediler. İşte bunlardan bir tanesi Sayın Erdoğan'ın tüm iradesiyle bu programın arkasında oldu. İnşallah bunun sonuçlarını bu ay yapılacak T C M B Para Politikası Kurulu toplantısında görürüz. İkincisi, bütçe açığının daraltıldığı ve Maastricht kriteri, yani deprem harcamaları dışlanırsa Maastricht kriterlerine yaklaşacağı, yani milli gelirin yüzde beşi ile altısı arasında olacağı açıklandı ve faiz artışlarının kademeli olarak devam edeceği mesajı verildi. Bunların hepsi olumlu. Dediğim gibi yani benim hani şu anda finans basında fazla bir şey sızmadı bu resmi içeriğin dışında. Anladığım kadarıyla bayağı sıkı bir içerik kontrolü var hem J P Morgan tarafından hem bizim yöneticiler tarafından ama dediğim gibi bir iki e-mail geldi toplantıya katılanlardan. E, onlar da olumlu olduğunu söylüyorlar. Tabii olumlu da yani ortada çok ciddi sorunlar var. Hani nereye yatırım yapacaksınız? Borsaya para giriyor işte, yani bunun miktarı seçimden bu yana iki milyar dolara varmadı. Ama asıl para girecek yerler swap piyasası, Türk lirası cinsinden devlet tahvilleri piyasası. Bir tanesi kilitli.
Büyük ölçüde kilitli. Var bir miktar işlem de eski o şaşalı günlerinde değil. İkincisinde bütçe açıklarının kontrolü maksadıyla getiriler suni olarak düşük tutuluyor. Bir anlamda Japon Merkez Bankası'nın yaptığı gibi getiri kontrolü uygulanıyor. E, bu yüzden de yani enflasyonun altmışa gittiği bir ülkede siz on yıllık devlet tahvillerindeki getiriyi on beş on yediye fixlediğinizde kimse gelmez. Hani buraları açacaksınız ki para gelsin. Bir ihtimal işte Eylül ve Ekim'de bankaların ve özel sektörün yeni sendikasyon ve tahvil ihraç dönemi başlar. Burada bir miktar artabilir ama şunu söyleyeyim, global konjonktür çok hızlı değişiyor. Türkiye'ye bakışın olumlu olmasının nedenlerinden biri genelde gelişmekte olan piyasa yatırımcılarının risk arayışında olduklarıydı. Daha önce de söylemiştim yani Çin ve Rusya artık yatırım yapılabilir yerler değil ve ellerde elde çok miktarda nakit ve likit var. Bunları plase edecek yerler arıyorlardı. Yani yalnız Türkiye işte Mısır, Zambiya, Nijerya, Arjantin, Tunus, Cezayir, bütün bunlar radara kapsama alanındaydı. Türkiye tabii çok kıymetli bir ülke. Özellikle yapılan hamleler çok küçük olsa da daha fazlasının yapılacağını gösterdiği için var ilgi ama bu bir türlü yatırıma dönüşemiyor. Şimdi bu ortamın biraz değiştiğini görüyoruz. Bunlardan iki tanesinin üstünde durmak istiyorum. Bir, Ukrayna Savaşı artık bölgesel bir savaş olmaktan çıktı. İşte bu tahıl ihracatı ve kısmen de enerji fiyatları vasıtasıyla tüm dünyayı etkileyen olumsuz bir gelişme haline geldi. Bu Türkiye gibi hem tarımsal ürün hem enerji ithal eden bir ülke için tabii ki olumsuz bir gelişme. İkincisi, dış açık çok felaket. Yani bu konuda hiçbir yatırımcıyla görüşmedim. Kendi şahsi fikrimi söylüyorum ama yani yirmi yıldır hani Türkiye ekonomisini ve siyasetini yabancılara anlatan bir kimse olarak bu konuda çok hassas olacaklarını düşünüyorum. Yani Haziran'da bayramdan dolayı beş buçuk milyar dış açık, Temmuz'da on iki nokta yedi milyara çıktı ki bu yani aklım almadı. Yani rakamı gördüğümde hatam var acaba dedim. Bunları nasıl karşılayacaksınız? Yani yazın turizm en fazla ayda yedi sekiz milyar dolar üretir. Sizin ortalama açığınız dokuz milyar olduğunda yazın da cari açık verirsiniz. Ve henüz kesin değil ama işte yani anekdotal verilerden turizmin ziyaretçi sayısı açısından oldukça olumlu geçtiğini ama gelir açısından o kadar da olumlu geçmediğini düşünmeye başladık. İç turizm zaten çok olumlu değil. Bu yüzden çok zor manzarayla karşı karşıyayız. Ben açıkça söylemek istiyorum ve sorarlarsa yabancı yatırımcılara da söylerim. Yani bu ekonomi programının bu hızıyla biz kış aylarında yine bir döviz krizine gireriz. Ekonomiyi yeteri kadar soğutamazsınız. Çok hızlı bir şekilde soğutmak lazım. Ve Merkez Bankası'nın en geç Ekim ayı sonuna kadar yani yirmi otuz milyar dolar rezerv biriktirmesi lazım. Bunlar yapılmazsa kışı yine yabancı el açarız. Gider Körfez'den para dileniriz. Putin'in ayağına kapanırız. Gazprom bir sene daha BOTAŞ'tan para almasın diye.
Peki şimdi kredilerde çok hızlı bir daralma var. Bunu sizle konuşmuştuk. Buna rağmen nasıl açı artıyor bu açık?
Yani kredilerde daralma bir çeyrek sonra sonuçlarını gösterir. Bir de yani cirolar bu kadar güçlü olduğu zaman işletme sermayesi ihtiyacının önemli bir bölümünü kendi cirolarından karşılıyor şirketler. Bir de bunun dışında tabii Türkiye'de bir nakit ve çek piyasası var. Bu da kredi ikamesi görevini yapıyor. Yani sonuçta krediler bu hızla daralırsa Evet, ekonomiyi de yavaşlatırsınız. Ama bu çok ağır bir tedavi yöntemi. Çok daha basiti politika faizini arttırmaktır. Politika faizini arttırmanın başka avantajları da var. Bir psikolojik etkisi var. Yani siz para politikası, klasik para politikası yöntemleriyle enflasyon ve dış açıkla başa çıkmaya çabalayacağınız mesajınızı verdiğinizde bu insanların davranışları üzerinde daha etkili oluyor. Şimdi kredi piyasasını sen biliyorsun, ben biliyorum. Belki gazetede çıkan iki makaleden binle birkaç bin kişi okuyor ama Türkiye şu anda kredilerin daraltılması yoluyla ekonominin soğutulmaya çalıştığını kesinlikle anlamıyor. Bu çok ciddi bir sorun teşkil ediyor. Bir de şu var yani, işte bugün ekonomimde vardı, iş dünyası stagflasyondan şikayet etmeye başladı. Eminim bir iki ay sonra bu Erdoğan'ın da kulağına gidecektir. Erdoğan'ın dün kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamalar, biz istihdam ve büyümeden taviz vermeden enflasyonu halledeceğiz. Ona başarılar dilerim. Öyle bir yöntem yok ama burada istihdam ve büyümenin üstünde vurulması veyahut altının çizilmesi ekonomi programının veyahut da kredi daraltma yönteminin ileride başkandan gelen emirle durdurulacağı, yine bütün kredi kap şeylerin, kapaklarının açılabileceği anlamına geliyor. Dolayısıyla hani bir iki yıl vaktimiz olsa bu yöntem çalışabilir. Çok ağırdır, çok acıldır. Binlerce şirket batar, icra iflas dosyaları ikiye katlanır vesaire ama sonuçta çözersiniz. Makroekonomik anlamda sonucunu alırsınız ama yani kış aylarını konuşuyoruz. Sırf kredi silahına güvenerek dış açığın kapanacağını ve Türkiye'nin kışı döviz stoğu ve cari açık finansmanı anlamında rahat geçireceğini planlamak rasyonel değil.
Peki şimdi şu bir de swap piyasasına geri dönmek istiyorum. Yabancı yatırım para gelmesi için swap piyasasının açılması lazım dediniz. Berat Albayrak döneminden beri neredeyse kapalı diyebiliriz. Uzun bir zaman oldu. E şunu merak ediyorum. Neden kapalı, neden açmıyor? Yani bunu, bu swap piyasası açılınca Türkiye ekonomisine nasıl bir etki yaratacak ki iktidar bunu istemiyor? Buradaki iktidarın mantığı nedir acaba?
Ya Berat Albayrak döneminden beri swap piyasası kapalı olmasından daha kötü bir şey var. Bazen kontağı açıp bazen kapatıyorlar ve Türkiye'de işlem yapmak isteyen, ki bunlar finansal risk alma işlemi olmayabilir, ticari hedging işlemi de olabilir. Herkesin başı ağrıyor, canı yanıyor. Neyse, niye kapatıyorlar? Çünkü bir ülkeyi, bir ülkenin ekonomik veya siyasi durumunu beğenmiyorsanız ve bu konuda bir yatırım yapmak istiyorsanız o ülkeyi shortlarsınız. Yani o ülkenin mali varlıklarını başta para birimi olmak üzere açığa satarsınız. Bunu yapmanın en kolay, en basit yolu da swap piyasasıdır. Yani T L borçlanıp dolar alırsınız. Dolar yükselirse çok büyük paralar kazanırsınız. İkincisi, swap piyasası ayrı bir e, faiz eğrisi belirler. Ve Merkez Bankası faizlerinin hiç gerçekçi olmadığı bir ortamda swap piyasasına göre işlemler, bütün ticari işlemler yapılmaya başlanır. Bu sebeplerden dolayı swap piyasası kapatıldı. Ancak şimdi durum öyle değil tabii. Yani bu swap piyasası açıldığında oluşacak faizlerin Merkez Bankası veyahut da mevduat faizlerinden çok daha yüksek olacağı bir gerçek. Ama buna karşılık Türkiye'de bol miktarda sıcak para girecek. Şu anda kimse Türk lirasını satmak istemiyor ki, herkes Türk lirası almak istiyor ve hatta devlet tahvili almak istiyor ve bankalarda zararına bir miktar düşük getirili tahvili swap'ta satabilirler. Dolayısıyla ben oradaki yasakların yavaş yavaş kaldırılacağını umuyorum açıkçası. Ama şöyle bir bakmak, olaya bir sistemsel sorun olarak bakmak lazım. Sizin temel sorununuz ne? Çok yüksek enflasyon, çok yüksek dış açık. Bunu çözmenin doğru yolu ne? Para politikasını sıkılaştırmak. Tabii bütçe de destek veriyor. Onu inkar etmiyorum ama sorun o kadar büyük ki vergilerle bu işi çözemiyorsunuz. Çünkü vatandaş isyan eder. Siz para politikasını da faizleri arttırarak bu sorunları çözebilirsiniz. Dünyanın her yerinde bu yapılır. Ama ülkeyi yöneten kişi buna müsaade etmediği zaman başka arayışlara giriyorsunuz. Ve bu seçimlerden önceki altı ayda öyle bir boyuta geldi ki başka arayışlar adeta bir ağ gibi finansal sistemi kavradı, bir örümcek ağı gibi. Ve sadece bir tanesini kaldırarak sorunu çözemiyorsunuz. Bu konuda çok alay ettiler. Gaye Erkan'ın risk analizi bence gayet mantıklı çünkü birini kaldırdığınızda öteki etkileniyor. Mesela kredi faizlerinde hala kısıtlamalar var ama mevduat piyasası serbest. Ama banka mevduat toplamak istemiyor çünkü onu kredi olarak plase edemeyecek. Ne yapacak? Mevduat kovuyor. Bu yüzden mevduat faizleri düşüyor. Mevduat faizleri düşünce de çok birikimi olan vatandaşlar dövize veya K K M'ye kaçmaya başlıyor. Anlatabildim mi? Bütün bu sistemi bu gereksiz kısıtlamalardan kurtarıp nasıl yeniden doğru rotaya oturtacaksınız? Ben şahsen bilmiyorum. Sırf swap piyasasının açılmasıyla olmuyor bu işler. Yani işte bankaların dip salma mecburiyeti, lira, liralaşma stratejisi vesaire. Tüm bunların elden geçirilmesi lazım. Yani ben çok büyük bir hata yaptım düşüncesel olarak. Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan görev başına geldiğinde bunlar tedrici olarak teker teker kaldırılır diye düşünmeye başladım ve nitekim de bu tür tedbirler geliyor ama şimdi fikir değiştirmeye başladım. Bence işte ta Özal zamanından beri meşhur on dört Aralık kararlarım ne gibi bir gecede hiç kimsenin beklemediği bir anda resmi gazetede yüzlerce karar yayınlayarak bu sorunun çözülmesi daha mantıklı olabilir diye düşünmeye başlıyorum.
O zaman bir kaos olmaz mı piyasada?
Belki bir iki gün kaos olur ama şu andaki duruma bakarsanız yani bir balon gibi bir tarafını sıkıp daraltmaya çalışıyorsunuz, öteki tarafından bir baloncuk çıkıyor. Sonuçta hiçbir şey elde etmiyorsunuz. Bir dengeyi düzeltirken ötekini bozuyorsunuz. Bence iyi planlayıp sistemi nasıl optimize edeceğinizi, yani faizlerin çok artırılamayacağı gerçeği üzerine sistemi nasıl optimize edeceğinizi iyi tasarlayıp bir gecede hepsini yapmanın zararı daha az olur. Bunu herhalde yüz elli bin kere söyledim. Alnıma da bir dövme yaptırıyorum burada. Türkiye'nin içine düştüğü durumda kazan kazan, hatta kazandırıcı hiçbir çözüm yok. Daha az kaybet, daha az kaybet çözümlerine alışmak ve bedelini de ödemek zorunda kalacağız.
Ödemiyor muyuz?
Biz ödüyoruz abi ve burada.
Aa, diyoruz daha ama yani bu hiçbir şey değil. Bu ben çok açık söylüyorum. Erdoğan'a oy veren veya C H P için sandığa gitmeyen herkes önümüzdeki beş yıl çok ağır, bundan defalarca daha ağır bedeller ödeyecek. Çok basit bir şey. Sene sonunda artık enflasyonun altmışta kalacağına Erdoğan'a veyahut da Sabah gazetesinde yazan bazı yazarlar da inanmıyor.
Ama tabii bedeli...
Enflasyon yetmişe gittiğinde de döviz tutamazsınız.
Evet. Ama tabii de herkes ödeyecek yani ülkede yaşayan kime oy verirse versin. E, sandığa gitsin veya gitmesin herkes belli ölçüde o bedeli ödeyecek diyelim.
Evet. Evet işte yani halkın iradesi bu. Daha da kötüsü yani fakirler ödüyor. Dünyanın hiçbir yerinde eğer çok kurnaz değilseniz ya da sistem çok iyi denetlenmiyorsa zenginlere bedel öde, zenginlere bedel ödetemiyorsunuz.
Şöyle.
Türkiye'de zaten böyle bir çaba da yok yani. Böyle bir çaba yok.
Evet, yani zenginliğe bedel ödetilmiyor. Hatta bakın bunu hafta haftaya bunu konuşalım. Şöyle bir genel bir tartışma var. E, iktidar en alt sınıftaki yani düşük gelirli insanlara destek sağlıyor. İşte asgari ücreti de arttırıyor. Bu yolla o sınıfın alım gücünü çok düşürmüyor ama orta sınıfı tamamen eziyor. Buna katılır mısınız diye soracağım ama bir dahaki programa saklayalım bunu. Yani orta sınıf, alt gelir, dar gelir grubu kimler daha çok etkileniyor? Bunu bir dahaki bölümde zaten yaz, yazın rahat ortam, daha sakin bunu konuşalım deyip bu haftanın son sorusunu size şöyle sorayım. yirmi otuz milyar dolar cephane biriktirmesi lazım dediniz sonbahara kadar. Mümkün mü sizce, biriktirebiliyor muyuz? Biriktirebilir miyiz?
Evet, takribi konuş.
Gidişat nasıl? E, tabii. Yaklaşık tabii ki.
Ya biriktirir. Yani dediğim gibi eğer bu kısıtlamalar kaldırılır ve P P K'da Ağustos'ta faiz arttırımları hızlandırılırsa şu anda piyasadaki algı Erdoğan sene sonunda politika faizinin yüzde yirmi beşin üstüne çıkmasına müsaade etmeyecek. Siz beş yüz baz puan faiz arttırımı yaparsınız ve çok net bir şekilde enflasyon hedeflemesine geçersiniz. Yani tamam enflasyonu tek haneye indireceğiz de bunun oyun haritası nedir? Nasıl yapacağız bunu? Rehberliğe geçersiniz. İşte dersiniz ki her ay çekirdek enflasyona bakacağım. Önümüzdeki üç ayda çekirdek enflasyon toplam yüzde altıyı geçerse ben daha fazla faiz arttıracağım. Bu zaten daha muğlak bir şekilde Mehmet Şimşek tarafından J P Morgan konferansında söylemiş ama Erdoğan'ın buna ikna edilebileceğine dair henüz elimizde bir kanıt yok. Eğer bunu yaparsanız dediğim gibi tabii ki ideali politika faizinin altmış yetmişlerde denge bulması ama bu mümkün değil. Bunu da hepimiz biliyoruz. Ama siz bu yüz elli iki yüz baz puan küçükçü oyundan vazgeçip beş yüz puanlık dilimlerle sorunun üstüne giderseniz bence insanlar ikna olur. Şunu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bir hedge fund'ın, fund'ın misyonu riski yönetmek değil, risk almaktır. Zenginler adına risk almak. Dolayısıyla bir vakanın, bir sürecin, bir politikanın başarılı olma şansı düşük olsa dahi oradan çok büyük para kazanmak isteyenler muhakkak o riski alırlar. Bizim de zaten dünyada payımız çok küçük. Yani yirmi otuz milyar dolardan konuşuyoruz. Ya ben on tane büyük fon tanıyorum. Bunların her biri rahatlıkla dört beş milyar akıtabilir Türkiye'ye.
Söyleyin de akıtıversinler ya. Biz burada bitti.
Ben, ben, ben hayatta, ben hayatta bir müşteriye şunu yapın bunu yapın demedim. Benim görevim bu yayında olduğu gibi sorunları işaretleyip çözümleri göstermek. Herkes o ham maddeyi alır, nasıl çorbaya da helva yapar onların sorunu.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Çok sağ olun. Bu sıcak günlerde bize söyleşi yaptınız. Bize yayın yapmaya devam ediyorsunuz.
Bayağı bir serin, bayağı bir serinlettim. Evet, bayağı bir şey gazını aldım.
Serinlettik. Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Bizi rahatlattınız. Şimdi biz bununla devam edeceğiz artık. Haftaya görüşmek üzere Atilla Bey. Çok sağ olun.